Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Biohackers sezon 2. Netflix'in geçen sene çıkardığı bana kalırsa en iyi yapımlardan bir tanesiydi. Bu da onun devamı ve sonunda. Son bir haftadır saçma sapan şeyler izleyip duruyordum. Hiçbir izlediğimde beklentimi karşılamıyordu falan filan. Yani kanal gömme kanalına dönmek üzereydi ki sonunda beni tatmin eden bu dizi karşımıza çıktı tekrar. Bu yüzden Almanlara teşekkür ediyorum. Adamlar çok güzel bir şekilde yine ikinci sezonu devam ettirmişler. Önce biraz spoilersız bahsedelim. Evet, hikayemiz yine Mia'nın etrafında dönüyor tabii ki. Geçen sezondaki maceradan sonra bir hafıza kaybı var. Böyle arada bir gap var. 3 ay sonra oha ne oluyor, neredeyim ben hatırlamıyorum modunda başına neler geldiğini. O hani en son bir kaçırılmıştı ya sezon 1'in sonunda. Oradan sonra kim beni kaçırdı, bana ne yaptılar, niye hatırlamıyorum diye etrafta dolaşıp durmasını ve bir takım yine gizli şeyleri, biyolojik mevzuları falan çözmeye çalışmasının hikayesini izliyoruz tekrar. Yani o hani son 3 ayını unutmuş ya. Ya ben de zaten dizinin geçen sezonunu unuttum. İzlerken hatırladım birçok şeyi. Yani aradan o kadar uzun zaman geçmiş ki Atiye sendromu oldu. Yani geçen sezonda ne olmuştu diyorum yani. Çok, çok bir şey hatırlamıyordum. O açtım kendi videomu falan izledim. Ne anlatmışım acaba <laughs> dizide ne olmuş diye. Sadece iyi olduğunu hatırlıyorum. Aynen, devamı da güzel gelmiş. Geçen sezona göre neler farklı biraz ondan bahsedelim. Heyecan biraz daha az. Geçen sezonda bazı klişeler vardı. Son dakika data upload etmeler, download etmeler, yazıcıdan bir şey çıkartmalar, bunlar biraz daha heyecanlıydı. Klişe olsa bile bu klişeler güzel yapılmıştı ve heyecanlıydı. Bunda biraz daha az var. Geçen sezon bir de işte tıp okulunda falan filan geçtiği için ve karakterleri daha yeni yeni tanıdığımız için birazcık daha böyle farklıydı. Bunda ise son 3 ayda ne oldu, ne bitiyor? Yani onun üzerine kızın ben kaçırıldığımda ne oldu falan diye araştırmasını ve kendini maceraya atmasını izliyoruz. Evet ve spoiler'a geçmeden önce yine şundan bahsedeyim. Yine felsefik açıdan çok güzel şeyler barındırıyor. Tıp versus etik. Bu konuyu çok severim. Yine bunu barındırıyor. İşte bir topluluğu kurtarmak için bir kişiden vazgeçer misin gibi edebiyatlar da karakterler arasında konuşuluyor falan. Bunları çok severim. Çok güzel işlemiş, çok güzel yedirilmiş. Haydi biraz spoiler'a geçelim. Yani spoiler derken şu oldu bu oldu demeyeceğim. Benim bir takım fikirlerimden bahsedeceğim. Lotta karakterinin duruşunu çok beğendim. Helal olsun. Genellikle böyle filmlerde, dizilerde şunu yaparlar. Bir insan babasının kirli çamaşırlarını karıştırıp yaptığı şeyleri, kötü şeyleri falan farkına varınca genellikle babasının tarafını tutmaz. Ama bu dizide helal olsun dedim. Kız arkadaşları falan değil, ben babamın yanındayım deyip ona göre tavır aldı. Çok çok doğru bir hareket yaptı benim fikrime göre. Yani Ve zaten elimizde yine bir etiğe karşı şey olayı olduğu için, tıp mücadelesi olduğu için babasına da kötü adam demek bence aslında doğru bir hareket değil. Yani onun da kendine göre bir vizyonu var, bir şeyi var. Babası demişken babadan beri daha da 1900'lerin başına kadar giden bu aile geleneğinin devam etme olayı, böyle kitapların ortaya çıkması, o el yazmalarının daha doğrusu, kitap değil de işte o defterin ortaya çıkması falan çok güzeldi. Yani onları çok beğendim. Özellikle işte baba karakteriyle ve Lotta çok gözüme girdi. Öbür karakterler yine bildiğimiz, geçen sezondan izlediğimiz şekildeydi. Ama birazcık daha sanki şu Çinli kızla sevgilisi, o evdeki herifin rolleri biraz daha kısılmış sanki gibi gördüm. O Çinli kızın çünkü daha çok bir arkadaşlık üzerine falan böyle bir şey vardı ve işte botanik üzerine yaptığı böyle güzel deneyler falan vardı. Onlar işte renk katıyordu ilk sezona. Bunda onları görmedik. Ama oldukça başarılı gördüm. Tebrik ediyorum ya, alkışlıyorum. Yani işte ihtiyacım vardı böyle güzel bir şey izlemeye ve sonunda <laughs> karşıma güzel bir şeyler çıkmış oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Bir oturuşta bitiyor zaten 6 bölüm. Geçen sezonu da bir oturuşta bitirmiştim. Film gibi hemen izliyorsun. 3. sezon çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Hikaye aslında gayet sonuçlandığı gibi gözüküyor ama ne olacağı da belli olmaz. Birazcık daha ilerlemek. Yani kapı açık her zaman. Kapısı açık. Son sahneye göre falan düşünürsek daha bir şeyler olma ihtimali her zaman var. En son Lawrence tak diye gitti. İşte onun vurulma üzerinden bir şeyler de yaratılabilir. Bakalım neler göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bize de abone olmayı unutmayın. Böyle videolar yapmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.